Selamlar herkese. Bu kanalda amacımız kripto para ekosistemine dair kendi faydalandığımız olanaklardan sizleri de haberdar etmek. Bugün size uluslararası en çok kullanılan ve en yüksek hacimli borsa olan Binance'e nasıl üye olacağınız ve komisyonsuz olarak nasıl Türk lirası aktaracağınızı anlatacağız. İlk olarak şunu belirtmekte fayda var. Borsaya kayıt bankaya kayıt gibidir. Kendi bilgilerinizi, özellikle T C kimlik numaranızı eksiksiz ve doğru girmelisiniz. Ayrıca borsaya Türk lirası gönderirken kullandığınız banka hesap numarasının da adınıza açılmış olması gerekli. Aksi takdirde sisteme para gönderdiğinizde hesabınıza geçmeyebilir veya bir yanlışlık olduğu zaman da hak iddia edemeyebilirsiniz. İsterseniz kendiniz Binance nokta com sitesine girerek, isterseniz de videonun altındaki komisyon indirimli linke tıklayarak Binance sayfasına giriş yapıyoruz. Güncel e-posta adresinizi girdikten sonra kuvvetli bir şifre oluşturuyoruz. Şifremizi de oluşturduktan sonra hesap oluştura tıklıyoruz. Güvenlik doğrulamasını da geçtikten sonra e-postanıza gelen doğrulama kodunu ilgili alana giriyorsunuz. Böylelikle Binance hesabınız oluşturulmuş oluyor. Fakat gerekli güvenlik doğrulamalarını yapmadan hesabı etkin bir şekilde kullanamıyoruz. Dolayısıyla bu kısımdan panoya git opsiyonunu seçiyoruz. İlk aşamada telefonla doğrulama yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla telefonla doğrulama sekmesini tercih ediyoruz. İlk sekmeden Türkiye'yi seçtikten sonra ilgili alana telefon numaramızı giriyoruz. Hem telefon hem de e-posta ile güvenlik doğrulamasını gerçekleştiriyoruz telefon numaramızı girdikten sonra. Ve bundan sonraki işlemlere artık telefondan devam etmemiz daha faydalı olacaktır. Binance uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Uygulamaya giriyoruz. Arkasından oluşturduğumuz e-posta adresi ve şifreyle hesabımıza giriş yapıyoruz. Karşımıza güvenlik doğrulaması gelecektir. Bu güvenlik doğrulamasını geçiyoruz. Arkasından tekrar telefon ve e-mail güvenlik doğrulaması isteyecektir. Kodu göndere tıklayarak ilgili alanlara şifreleri giriyoruz. İsterseniz telefonunuzdan güvenlik ayarlarını da etkinleştirebilirsiniz. Biz burada parmak izini etkinleştirmeyi tercih ettik.
Karşımıza gelen ekrandan doğrulamayı tamamla ya tıklayarak güvenlik doğrulamalarının ikinci aşamasına geçiyoruz. Burada doğrulaya tıklayarak kişisel bilgilerimizi ve T C kimlik numaramızı gireceğiz. Başlaya tıklıyoruz. Arkasından kimlik ve yüz ile doğrulamaya geçiyoruz. Borsaya kimlik, ehliyet veya pasaportunuzla kayıt yaptırabilirsiniz. Biz burada kimlik kartımızla kaydolmayı tercih ettik. Kimliğimizi cep telefonumuzun fotoğraf makinesinde kullanarak önce ön yüzünü, arkasından da arka yüzünü fotoğrafını çekiyoruz ve sisteme yüklüyoruz. Arkasından bizden bir de selfie çekmemizi isteyecektir. Yüzümüzün fotoğrafını çekiyoruz. Yine telefonumuzun kamerasını kullanarak. Son olarak ise üç boyutlu olarak yüz doğrulaması isteyecektir. Bu noktada sistem bizden başımızı sağa sola aşağı yukarı hareket ettirip veya gözlerimizi kırptırarak üç boyutlu doğrulamayı gerçekleştirmemizi istiyor. Bu işlemden bir süre sonra telefonumuzun ekranında doğrulandı ibaresini görmemiz gerekiyor. Bu ibareyi de gördükten sonra doğrulanmaları tamamlamış bulunmaktayız ve bundan sonra bilgisayar ekranımızdan devam ediyoruz. Binance Global internet sitesinden yukarıdaki T R Binance nokta com sekmesine tıklayarak Binance Türkiye sitesine geçiş yapıyoruz. Binance nokta com hesabıyla oturum açına tıklıyoruz. Devam ediyoruz. Hesaplarımız arası ilişki kurulduğuna dair bilgilendirme geliyor. Bu noktada sistem bizden Binance T R'ye özel bir şifre de oluşturmamızı istiyor. Şifremizi oluşturduktan sonra karşımıza yeniden TRbinance ile ilişki kurmak için kişisel bilgilerimizi ve T C kimlik numaramızı girmemizi isteyecek. Bu bilgileri de doğru bir şekilde girdikten sonra para yatırma işlemine gidiyoruz. Biz burada Vakıfbank üzerinden havale ile para yatırmayı tercih ettik. İlgili I B A N adresine Binance hesabınızla aynı isim ve soy isimle açılmış banka hesabınızdan Türk Lirası havalesi gönderebilirsiniz.
İsteyenler az önceki sayfadan diğer bankalar seçeneğinden E F T yoluyla da komisyonsuz olarak para yatırabilirler. Sadece E F T ücretiyle. Kısa süre içerisinde yatırdığımız paranın hesabına geçtiğinizi göreceksiniz. Biz burada sembolik olarak yüz T L yatırdık. Artık kripto para alıp satabiliriz. Biz burada stabil kripto olan Binance U S D'yi alacağız. Hızlı olması adına direkt piyasa fiyatı üzerinden alım satım yapmayı tercih ediyoruz. Paramızın yüzde yüzü ile alım yapmak istiyoruz. Binance U S D satın ala tıklayarak işlemi sonlandırıyoruz. Yukarıdaki menüden cüzdan kısmından bakiyelere tıklayarak Binance U S D aldığınızı görebilirsiniz. Bu noktadan sonra elimizdeki Binance U S D veya herhangi bir kripto parayı daha çok seçenek ve imkan barındıran Binance Global sitesine aktarabiliriz. Bunun için yukarıdan Binance Transfer sekmesine geliyoruz. İlgili kripto paramızı seçtikten sonra yüzde yüze tıklıyoruz ve onayla diyoruz. Bizden tekrar e-mail ve telefon doğrulaması isteyecektir. Bu doğrulamaları da yaptıktan sonra Binance Global sitesi üzerinden veya telefonumuzdan işlem yapmaya başlayabiliriz.